Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle L G S Türkiye Cumhuriyeti İnkılap Tarihi ve Atatürkçülük dersinde Lozan Barış Antlaşması konumuzu inceleyeceğiz. En son ne yapmıştık? Mudanya Ateşkes Antlaşması'nı konuşmuştuk. İtilaf Devletleri hem İstanbul Hükümeti'ni hem de Türkiye Büyük Millet Meclisi Hükümeti'ni Lozan'a davet edince saltanatın da kaldırılması konusu gündeme gelmiş ve bir Kasım bin dokuz yüz yirmi ikide saltanat kaldırılarak Osmanlı Devleti'ne son verilmişti. Şimdi ise Lozan Barış Antlaşması konumuzla devam ediyoruz. Lozan görüşmeleri arkadaşlar iki evrede gerçekleşti ve yirmi dört Temmuz bin dokuz yüz yirmi üçte Lozan Antlaşması imzalandı. Birinci görüşmeler yirmi Kasım bin dokuz yüz yirmi iki ile dört Şubat bin dokuz yüz yirmi üç arası. İkinci görüşmeler ise yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmi üç ve yirmi dört Temmuz bin dokuz yüz yirmi üç tarihleri arasında gerçekleşti. Şimdi arkadaşlar tarihler sizin için burada çok önemli değil. Yani L G S açısından, ama şu var. Lozan görüşmeleri hadi pat diye yapalım denilip yapılamadığı, zor geçtiğini, e, öğrenin, görün diye tarihleri özellikle belirtiyorum. yirmi Kasım'dan başlamış, başlamış yirmi dört Temmuz'a kadar uzun bir süreç devam etmiş. Yani bunun zorlu bir süreç olduğunu bilelim. Katılan devletler kimler var? İngiltere, İtalya, Yunanistan, Fransa, Japonya, Romanya, Yugoslavya var. Sadece boğazlarla ilgili konularda ise Sovyet Rusya ve Bulgaristan da katıldı. Çünkü onların Karadeniz'de kıyısı var. Boğazları kullanması gerekiyor. Gözlemci devlet olaraksa A B D konferansa katıldı. Konferans öncesi bazı sorunlar var arkadaşlar. Birincisi konferansın toplanma yeri sorunu. Öncelikle Türkiye Büyük Millet Meclisi konferansın İzmir'de toplanmasını istiyordu. Çünkü şu var, Yunanların ilk işgal ettiği ve en çok işgal altında kalan yerlerden birisi İzmir'de. Böylelikle konferans İzmir'de toplanırsa ne olabilirdi? Hem İtilaf devletlerine, dünya kamuoyuna Yunanların verdiği zarar gösterilebilir, hem de Anadolu topraklarında olursa Mustafa Kemal ya da Türkiye Büyük Millet Meclisi Lozan'da konulan, konuşulan konulara doğrudan müdahil olabilir. Daha kolay yönlendirebilirdi kendi heyetlerini. Ancak böyle bir şey mümkün olmadı. Çünkü İtilaf Devletleri bunu kabul etmedi. Bunun yerine İtilaf Devletleri uluslararası bir konferansın tarafsız bir yerde, tarafsız bir konferans olarak toplanması gerektiğini öne sürdüler. Ne Yunanistan sınırlarında ne Türkiye sınırları içerisinde bunu kabul etmeyeceklerini belirttiler ve İsviçre'nin Lozan kentinde yapılması kabul edildi.
Konferansa gönderilecek temsilci sorunu çıktı bir de bizde. Bu kendi içimizde olan bir sorun. Öncelikle Türkiye Büyük Millet Meclisi ve Mustafa Kemal şunu istiyordu. İsmet Paşa Mudanya'ya gitti, başarılı da oldu. Lozan'da gitmek onun hakkıydı bir yerde. Aynı zamanda hani oradaki başarısını burada da devam ettirebilirdi. İyi bir diplomasi örneği gö- göstermişti. Bunu istiyorlardı. Ancak T B M'de Hükümet Başkanı Rauf Orbay dedi ki ben gideyim. Çünkü Rauf Orbay'ın geçmişten kalan bir e, hani atlatamadığı bir şey var. Çünkü Rauf Orbay Osmanlı adına Mondros Ateşkes Antlaşması'nı imzalayan kişiydi. Mondros'u ben imzaladım. Üzerimde hani o olumsuz bir etkisi var. Onun yerine Lozan'a ben gideyim. Hani Lozan'da bunun intikamını almak ya da üzerindeki bu şeyi atmak istiyordu. Ancak burada kişisel çıkarlar değil, ülke çıkarları ön planda olduğu için Türkiye Büyük Millet Meclisi Rauf Orbay'ı değil İsmet Paşa'yı temsilci olarak seçti. Konferansta görüşülecek konular var. Türkiye'de Türk heyeti konferansta sadece Kurtuluş Savaşı ile ilgili değil, Osmanlı'dan kalan bütün sorunları, yüzlerce yıllık, yıllık sorunları konuşacaktı. Mustafa Kemal bu başlıkları hani mecliste e, gündeme getirdikten sonra oraya gidecek temsilcilerden iki konuda asla ve asla taviz verilmemesini istedi. Birincisi Ermeni meselesi. Çünkü Ermeniler geçmişte Anadolu'dan toprak istiyordu, Doğu Anadolu'dan. Bunu tamamıyla kapattık. İkincisi ise kapitülasyonlar. Kapitülasyonlar da bizim ekonomik bağımsızlığımıza zarar veriyordu. Bu yüzden Mustafa Kemal her konu konuşulabilir, her konu tartışılabilir. Ancak bu iki konu taviz verebileceğimiz, konuşup tartışabileceğimiz bir konu değil. Bu konuları kesinlikle kabul etmiyoruz dedi ve Lozan'da da böyle olacak arkadaşlar. Lozan görüşmelerinin başlaması ve kesilmesi var. Lozan görüşmeleri yirmi Kasım bin dokuz yüz yirmi ikide başlamıştı. Ancak bir süre sonra İtilaf devletlerinin belli konularda hani zorluk çıkarması, kabul etmemesi üzerine yarıda kesilecek. Hangi konularda zorluk çıkardılar, bizden taviz istediler bakalım. Özellikle kapitülasyonlar, dış borçlar, Musul sorunu ve Boğazlar sorununda büyük zorluklar çıkardılar. Ancak görüşmeler bu sebepten kesilse de ilerleyen süreçte devam edecek. Lozan görüşmeleri ikiye bölündüğü, yani ara verildiği dönemde Türkiye'de bazı gelişmeler olacak arkadaşlar. Bunlardan birincisi İzmir İktisat Kongresi gerçekleşecek on yedi Şubat bin dokuz yüz yirmi üçte. Bir diğeri ise birinci Türkiye Büyük Millet Meclisi feshedilecek, yeniden seçimlere gidilecek ve artık ikinci T M M dönemi başlayacak arkadaşlar. Lozan Konferansı'nın dağılması üzerine hani bu konular bizim için hani içeride çözdüğümüz konulardı. İşte bir ekonomi kongresi yaptık, meclisi yeniledik. Ancak Lozan heyetine de, yani diğer devletlerin heyetlerine de, diğer devletlere de vermemiz gereken bir mesaj vardı. Bunun üzerine Türkiye Büyük Millet Meclisi Boğazlar çevresini ele geçirmek için hazırlıklara başladı. Zaten Çanakkale-İzmit çizgisinde ordumuz bekliyordu. Bunun üzerine bizim hazırlıklar yapmamız üzerine ne oldu? İngiltere baktı ki Fransa zaten bizde önceden anlaşma yaptı. İtalya çekilmiş, Yunanlar yenilmiş, Ermeniler yok. Tek başına savaşmak istemediği için, İngiliz kamuoyunun da buna pek gönüllü olmadığı için dedi ki hadi gelin Lozan'a tekrar devam edelim. Görüşmelere kaldığımız yerden devam edelim. Ve bunun üzerine Lozan görüşmeleri devam etti. yirmi dört Temmuz bin dokuz yüz yirmi üçte ise Lozan Antlaşması imzalandı. Şimdi bu anlaşmadaki hangi maddeler hangi şartlarda imzalandı, bizim için önemine şöyle bir bakalım. Öncelikle sınırlar var. Doğu sınırımızda Kars Antlaşması geçerli oldu. Bu Ermenistan, Azerbaycan, Gürcistan on, o devletlerle olan sınırımız Kars Antlaşması'yla belirlendi. Irak sınırımız var. Musul konusunda anlaşmazlık çıkması üzerine Türkiye ile İngiltere arasında ikili görüşmelere bırakıldı. Yani Irak sınırımız bir belirsizlik içerisinde arkadaşlar, kesinleşmedi. Suriye sınırı ise Fransa ile yaptığımız Ankara Antlaşması'na göre belirlenmişti zaten. Aynı kabul edildi. Batı sınırımız Meriç Nehri sınır kabul edildi ve Trakya'daki sınırımız da bu şekilde çizildi. Ancak bir de adalar sorunu var. Ege adalarından Bozcaada'yı, Gökçeada'yı Türkiye'ye, diğer adalar ise silahsız kalması koşuluyla Yunanistan'a verildi. Ancak arkadaşlar şöyle bir yanılgı oluyor. Sorularda da çok çıkıyor. on iki adalar sanki Lozan'da kaybedilmiş gibi bir düşünce var. Ancak şöyle bir durum var. on iki adalar, eğer hatırlarsanız geçmişte Trablusgarp Savaşı'ndan sonra biz İtalya'ya geçici olarak bırakmıştık ve bir daha Osmanlı Devleti o adaları geri alamadı. Yani Türkiye Büyük Millet Meclisi hükümeti Lozan'a gittiğinde bizde on iki ada diye bir şey yok. Zaten bu adalar bizim değildi. Bu yüzden Lozan ile on iki adanın hiçbir ilgisi yok. Bu aklımızda olsun. Sorularda çıkarsa rahat bir şekilde yapabilirsiniz.
Boğazlar var. Boğazların yönetimi başkanlığını bir Türk'ün yapacağı uluslararası bir komisyona bırakılacaktı ve boğazların iki yakası da silahsızlandırılacak. Ticaret gemileri serbestçe boğazlardan geçebilecek. Ancak şöyle bir durum var arkadaşlar. Bu bizim egemenlik haklarımıza aykırıdır. Çünkü boğazlar bizim, yönetimi ise hani başkanı Türk bile olsa uluslararası bir komisyonda. Yani biz her istediğimizi boğazlarda yapamıyoruz. E madem boğazlar bizimse, arazi bizimse kullanımı da bizim olsun. Ancak buna müsaade etmiyorlar. Hani o dönemin şartlarında biz de bunu kabul ettiremiyoruz. Bu yüzden Lozan'da boğazlar egemenlik haklarımıza aykırı bir şekilde çözülmüştür. Savaş gemilerinin tonaj sınırlaması, savaş gemilerine tonaj sınırlaması getirilecek. Yani belli büyüklüktekiler, belli bir büyüklükte olanlar bizim iznimiz olmadan geçemez. Savaş ihtimali olduğunda ise Türkiye boğazları silahlandırabilecek arkadaşlar. Hatta bu geçen yıl Yunanistan pardon Ukrayna ile Rusya arasında hani savaş olduğunda da boğazlardan gemi geçer mi geçmez mi diye hani bu madde gündeme gelmişti. Eğer savaş durumu olursa biz kendimizi güvenlikte hissetmezsek boğazları kapatabiliriz ya da silahlandırabiliriz arkadaşlar kendi güvenliğimiz açısından. İstanbul'un durumu var. İstanbul'un Lozan Antlaşması'yla T M V'de kalması onaylandı. Ancak bir buçuk ay sonra İtilaf Devletleri tamamen boşaltıp bize teslim edecekti arkadaşlar. Yani pat diye tamam biz bugün imzaladık çıkıyoruz değil. Çünkü bu adamlar da asker getirdi, silah getirdi, karargah kurdu. Hani boşaltması zaman alacak ve bir buçuk ay sonra bize bırakacaklar. Kapitülasyonlar var. Mustafa Kemal'in kesinlikle taviz verilmemesini istediği bir konuydu. Kapitülasyonlar bütün sonuçlarıyla birlikte kaldırıldı arkadaşlar. Kapitülasyonların kaldırılması sorularda nasıl çıkar? Ekonomik bağımsızlığımızın sağlanması olarak çıkar. Genelde Lozan'daki konu başlıklarından birkaçından bahsedilir ve denir ki işte bunlardan hangisiyle ekonomik bağımsızlığımız sağlanmıştır? Kapitülasyonların kaldırılması arkadaşlar, bu önemli. Dış borçlar var. Dış borçlar en çok Fransa ile aramızda sorun oldu arkadaşlar. Osmanlı Devleti son dönemlerinde ne yapmıştı? Avrupalı devletlerden birçok borç almış ve bunu ödeyememişti. Bunun üzerine Avrupalı devletler borçlarını tahsil etmek için Duyun Umumiye İdaresi'ni kurmuştu. Lozan'da ise Duyun Umumiye İdaresi kaldırıldı ve Osmanlı'dan kalan borçlar Osmanlı Devleti'nden ayrılan devletler ve Türkiye arasında paylaştırıldı. Çünkü arkadaşlar biz borç alırken örnek olsun diye söylüyorum. Suriye'de bizdeydi, Irak'ta bizdeydi, atıyorum Trablusgarp'ta bizdeydi. İşte e, hani Balkanlarda da toprağımız vardı. E, Biz borcu aldık ama tüm bu alanlara kullandık. Bu yüzden sadece bizim ödememiz uygun olmazdı. Osmanlı'dan kalan devletler ile ayrılan devletler ile Türkiye arasında bu borç paylaştırıldı ve biz de borçlarımızı ödemeyi kabul ettik. Ve borçlar Türk lirası ve Fransız frangı halinde taksitler halinde ödenmiş oldu. Arkadaşlar dış borçlar konusu da bizim için önemli, önemlidir. Duyun Umumiye İdaresi'nin kaldırılması, aynı kapitülasyonların kaldırılması gibi bizim ekonomik bağımsızlığımızı sağlamamızda önemli bir adımdır. Sorular da bu şekilde çıkar. Patrikhane var. Patrikhaneyi biz kendi sınırlarımız içerisinde istemiyorduk. Ama arkadaşlar hani bu uluslararası bir konferans, sadece bizim isteklerimiz olmuyor. Karşıda da güçlü devletler var. Patrikhanenin siyasi yetkilerine son verildi. Yabancı kiliselerle ilişki kurmaması şartıyla İstanbul'da kalması kabul edildi. Hani biz istemiyoruz ama arkadaşlar hani İstanbul Ortodokslar için kutsal bir şehir. Yani bizim için hani örnek olsun yine. Hani Kabe kutsal bir yer, işte ibadetlerimizi orada yapıyoruz. Ortodoksların merkezi de orası. Aynı onlar da hani buradan çıkmasını, gitmesini istemediler. Bunun üzerine dini bir merkez olduğu için İstanbul'da kaldı. Ancak Patrikhanenin siyasi yetkisi yok. Yabancı kiliselerle ilişki kurmayacak ve bu şartlarla kaldı. Bir de seçilen patriği, yani patrikhanenin liderini Türk hükümeti onaylayacak. Eğer hani bizim aleyhimizde çalışmalar yapmış, yani bize karşı biri ise bunu onaylamayız. Hani burada biraz daha ılımlı birinin seçilmesi bizim elimizde arkadaşlar. Yabancı devletlerin bu şekilde iç işlerimize de karışılması engellenmiş oldu. Çünkü geçmişte özellikle Rusya bu patrikhane konularına ya da Slavlar, Ortodokslar konusuna müdahale etmeye çalışıyordu. Ancak patrikhane bizde, patriği de biz seçiyoruz. Yani her şeyiyle bizim. Hani farklı bir din olsa da hani bizim. Bu yüzden de ne oldu? Başka devletlerin iç işlerimize müdahale etmesi engellenmiş oldu. Savaş tazminatı konumuz var arkadaşlar. Yunanistan'dan savaş tazminatı olarak Edirne'nin Karaağaç kasabası alınmış oldu. Bu ne anlama gelir? Hani Karaağaç direkt tek madde, tek bilgi olarak karşımıza çıkar ama bu durum savaşın sorumluluğunun Yunanistan tarafından üstlenildiğinin de göstergesidir arkadaşlar. Yani tazminat ödeyen taraf ben hatalıyım, bunu kabul ediyorum demiş oluyor. Bu yüzden de Yunanistan'ın tazminat ödemesi savaşın sorumluluğunu, suçunu üstlendiği anlamına gelir.
Azınlıklar konumuz var. Türkiye'de bulunan bütün azınlıklar Türk vatandaşı sayıldı. Böylece ülke içinde eşitlik ve birlik beraberlik sağlanmış olacaktı. Geçmişte azınlıkları bahane eden Rusya olsun, Fransa olsun, İngiltere olsun iç işlerimize birçok kere müdahale etmeye çalışıyordu. Artık azınlıklar Türk vatandaşı olduğuna göre bütün siyasi bağı bizimle arkadaşlar. Bu yüzden de yabancı devletlerle olan bağları kesildi. Yabancı devletlerin iç işlerimize karışılması engellenmiş oldu. Ayrıca arkadaşlar buraya bir de yabancı okullar ekleyebiliriz. Yabancı okullar. Lozan'da ayrı bir başlık olarak bu da konuşulmuştu. Yabancı okullarda ne oldu? Bu Osmanlı sınırları içerisinde birçok yabancı okul açılmıştı. Bunlar azınlıkların okulları var, yabancı işte Avrupa devletlerinin okulları var. Bu okullar kendi çıkarlarına göre eğitim öğretim veriyordu. Biz de dedik ki öyle her kafadan bir ses olmaz. Yabancı okullar ne yapacak? Türk müfettişler tarafından denetlenecek. Türk Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlanacak ve aynı zamanda ne olacak? İçerisinde verilen Türkçe, tarih, coğrafya gibi kültür derslerini Türk öğretmenler Türkçe olarak verecek. Bu şartları kabul ediyorsanız yabancı okullarda devam edebilir dedik ve bu şekilde yabancı okullar sorunu da çözülmüş oldu. Böylece her okulun kendi kafasına göre eğitim vermesi engellenmiş oldu. Böylece de ne olur? Ülke içerisinde birlik, beraberlik, kültürde birlik, beraberlik sağlanmış oldu arkadaşlar. Nüfus mübadelesi var. Nüfus mübadelesinin temelinde aslında Yunanların İzmir'i işgali var arkadaşlar. Yunanlar İzmir'i işgal edince ülkelerinden birçok Yunanlı İzmir ve çevresinde yer, e, yaşamak için, oraya yerleşmek için biz burada çoğunluktayız, burası bizim hakkımız demek için İzmir'e göç ettiler. Ancak biz Kurtuluş Savaşı'nı kazanınca ordu geri döndü. Orada birçok Yunan asıllı kişi kaldı. Bunun üzerine Lozan'da dedik ki biz bunları istemiyoruz. Ve Lozan'da bir anlaşma yapıldı. Denildi ki Batı Trakya'daki Türkler ve İstanbul'daki Rumlar hariç Yunanistan'daki Türkler Türkiye'ye, Türkiye'deki Rumlar Yunanistan'a karşılıklı olarak nüfus değişimi yaşandı. Buna arkadaşlar bazen etabli sorunu da denir. Etabli yerleşik halk demek. Yani İstanbul'daki Türkler, şey pardon, Batı Trakya'daki Türkler ve İstanbul'daki Rumlar buranın yerlisi, buranın kendi halkı. Yani bunlar etabli. Bunların dışında kalanlar ise geri gönderilecek. Yani biz Rumları gönderdik, onlar Türkleri gönderdi. Herkes kendi nüfusunu almış oldu.
Lozan Antlaşması'nın önemi nedir arkadaşlar? Ona da bakalım. Yeni Türk Devleti'nin bağımsızlığının uluslararası alanda resmen tanınmasını sağlamıştır. Türk milleti açısından Birinci Dünya Savaşı sona ermiştir arkadaşlar. Uzun yıllar süren kapitülasyonlar gibi dış borçlar, azınlıklar gibi sorunlar çözümlendi ve böylece Türkiye Devleti kurulur kurulmaz hem kendi bağımsızlığını hem e, ekonomik bağımsızlığını sağlamış oldu. Irak sınırı hariç diğer sınırlarımız kazan, e, hani kesinlik kazandı. Burada Suriye sınırımızda Hatay'da ileride bir değişiklik olacak ama hani bizim isteğimiz doğrultusunda olmasa bile sonuçta Hatay sınırı da burada bir çizildi. Ancak sonradan değişecek. Geriye kalan bu Irak sınırı ise Musul'dan dolayı biraz belirsizlik var. Bir kesin sınır e, çizilemedi. İlerleyen süreçte İngiltere ile aramızda bir anlaşma yaparak bunu da çözeceğiz. Türk Bağımsızlık Savaşı diğer esir milletlere ya da işte sömürgeleştirilmiş mazlum milletlere örnek olacak arkadaşlar. Bunu da ilerleyen süreçte ayrı bir başlık olarak göreceğiz. Şöyle bir bakalım Lozan'da neler oldu? Lozan'da arkadaşlar şu sınırımız çizildi. Doğu çizildi. Bakın Irak'ta sınırımız yok. Henüz kesinlik kazanan bir durum yok. Güney sınırımız çizildi. Ancak Hatay burada Suriye'ye bırakılmıştı. Sonradan Anadolu topraklarına Hatay katılacak. Bakıyoruz. Boğazlar çevresi İstanbul ve Çanakkale Boğazlar Komisyonu'nda olduğu için egemenlik haklarımıza aykırı bir şekilde çözüldü. Ve şu kısım Trakya sınırımız silah, e, silahsız bir şekilde ne oldu? Geri alınmış oldu. Lozan Antlaşması'ndan kalan sorunlar. Arkadaşlar Musul Lozan'dan kalan bir sorun. Hatay kalan bir sorun değil aslında. Çünkü biz Hatay'ı Lozan'da aleyhimize bile olsa çözdük. Musul ise tamamıyla çözülmemiş kalmış bir sorun. Lozan'da Musul hiç çözülemedi. Hatay ise aleyhimize çözüldü. Boğazlar aleyhimize çözüldü. Nüfus mübadelesi sonra çözülecek. Yabancı okullar zaten hani sonrasında Fransa ile tekrar görüşmelere sebep olsa da ne olacak? Kendi lehimize biz bunu çözeceğiz. Arkadaşlar Lozan konusu bu kadardı. Lozan sorularda karşınıza gelir, denemelerde gelir, sınavda çıkma ihtimali yine olan bir konudur. Buna lütfen dikkat edelim. Takıldığınız bir şey olursa yorumlarda sorabilirsiniz. Videoda kullandığım slaytı da aşağıya linke bırakıyorum. Oradan indirebilirsiniz arkadaşlar. Şimdiden çalışmalarınızda başarılar diliyorum. Kolaylıklar.